Mesnevi ve Şerhi.
Merhabalar efendim. Hz. Mevlana'nın Mesnevisinde birinci ciltte İsa Aleyhisselam'ın getirdiği dini bozmak isteyen Yahudi vezirin hilesini anlatan hikayeyi mütalaa ediyorduk. Hikayenin 620. beytindeyiz. Hikayenin bu kısmında Yahudi vezirin oyununa, tuzağına düşen bazı muvahhid Müslüman insanlar, Hz. İsa'nın getirdiği tevhide inanmış insanlardan bazıları, Yahudi vezirin kendisini halvete kapatması üzerine ona yalvarıyorlardı. Bu müritlerin Yahudi vezire yalvarışını anlatırken Hz. Mevlana, oradaki bir söz dolayısıyla İslam'ın ve imanın hakikatlerini, hikmetlerini bize aktarıyordu. En son ihtiyar, irade, cebir meselesini bizlere aktarmışlardı. İnsanın kendi iradesiyle, kendi özgür iradesiyle ve ihtiyarıyla, yani seçim kudretiyle bu dünya hayatında bazı şeyleri istediğini ve seçtiğini, yaptığı şeyleri de isteyerek ve seçerek yaptığını söylemişlerdi. Buna karşılık da Hazreti Pir bu hususu anlatmak üzere bazı örnekler veriyorlardı. İşte bunlardan biri, ustaların çıraklarını men etmesi, yani bazı şeylere yasak koyması, akıllı kimselerin de tedbir değiştirmesi nedendir diye sorarak, insanoğlunun bir irade sahibi olduğunu, bir ihtiyara sahip olduğunu, yani seçmek hürriyetine sahip olduğunu beyan ettiler. Şimdi bakınız, 619. beytte Hazreti Pir, ustanın çırağını herhangi bir şeyden yasaklaması konusunda getirilecek bir itiraza şöylece bir misal getiriyor. Eğer bu durumda, yani ustanın çırağını, talebesini herhangi bir şeyden yasaklaması konusunda o üstad, yani o usta Allah'ın cebrinden gafildir de hakikat kameri onun vehmi bulutuyla örtülmüş ve gizlenmiştir diyecek olursan, buna karşı hoş bir cevap vardır. Onu dinlersen küfürden geçer ve dini tasdik edersin.
Yani ustanın talebesine bir şeyi helal etmesi veyahut talebesini herhangi bir şeyden yasaklaması, Allah'ın cebrini görmemesinden dolayıdır. Hakikat güneşinin ve ayının onun vehim bulutuyla örtülmüş ve gizlenmiş olmasındandır diyecek olursan, buna karşı hoş bir cevap vardır. Onu dinlersen, bu cevabı dinlersen, küfürden vazgeçer ve dini tasdik edersin, diyor. Hast in ra hoş cevab er bişnevi, bu güzeri ez küfrü der din bigrevi. Beytin orijinalini de okudum size. Yani senin bu irade ve seçim hürriyeti konusunda herhangi bir itirazın varsa, insanın özgür bir iradeye ve özgürce bir seçmek kabiliyetine, hürriyetine sahip olduğuna dair bir itirazın varsa, benim de buna hoş bir cevabım var. Eğer bu cevabımı dinlersen, sen de bu inattan ve bu küfürden vazgeçer ve dini tasdik edersin diyorlar. Ve 621. beyitten itibaren Hazreti Pir bu hoş cevabı aktarıyor. Hastalık zamanında sıhhate hasret ve elemden, acıdan dolayı inilti vardır. Bununla beraber hastalık vakti tamamen uyanıklıktan ibarettir. Sen hasta olduğun zaman suçundan dolayı bağışlanma dilersin. Allah'a istiğfar edersin. Sana günahın çirkinliği görünür. Artık yola geleyim, yola gireyim diye niyet edersin. Bundan sonra taat ve ibadetten başka bir iş yapmayayım diye kendi kendine söz verirsin. O halde kesinlikle bilesin ki hastalık sana bir idrak açıklığı ve uyanıklık bahşediyor. Binaenaleyh, ey aslı, esası işin özünü arayan kimse, şu nükteyi bilmiş ol ki, dertli olan mananın kokusunu alır. Şimdi Hazreti Mevlana burada insanın hastalık anında, hastalık zamanındaki haleti ruhiyesini ve düşüncelerini tartışarak hastalığın zannedildiğinin tam aksine insan için büyük bir nimet, bereket ve rahmet olduğunu anlatmaya çalışıyorlar. Arka arkaya okuduğum bu 7 beyitte Anlatılan durum, sahabe-i kiram hazretlerinin bize şu cümlesini hatırlattı. Malumunuzdur ki aziz dinleyenler, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dostları, arkadaşları, sahabe-i kiram hazeratı, birkaç ay üst üste veyahut bundan uzun bir zaman süresince hasta olmadıklarında, Allah Allah, biz niye hasta olmuyoruz? Acaba Rabbimiz bizi unuttu mu derlermiş. Dikkat ederseniz aziz dinleyenler, bugün modern dünyada bu rahat yaşama şartlarında biz Allah'ımızı bize verdiği nimetlerle, lütuflarla, zenginliklerle, malla, mülkle hatırlıyoruz. Daha doğrusu bir nimete, bir lütfa, bir zenginliğe veyahut bir mevkiye, makama ulaştığımızda Allah bizi hatırladı diyoruz. Oysa Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin dostları, sahabe-i kiram, Allah hepsinden razı olsun, onlar hasta olduklarında Allah bizi hatırladı, bizi unutmadı, bizi kul olarak yine kendi hükmü altında tutuyor diye sevinirlermiş, ondan mutlu olurlarmış. İşte bu ahlakı, bu özveriyi Hazreti Mevlana bu 7 beyitte anlatıyorlar. Diyorlar ki, sen hasta olduğun zaman, sen sağlığına hasret duyarsın ve acı çekerek inlersin. İşte bu, gerçek uyanıklığın sebebidir. Sen hasta olduğun zaman, aha bir ayağımız çukura girdi, gidiyor muyuz diye, efendim bu varlık sahasını terk ediyor muyuz diye bir endişeyle, bir kaygıyla Estağfirullah el azim demeye başlarsın. Yaptığın günahlar ve yanlış işler aklına gelir ve onlardan istiğfar etmeye çalışırsın. Sana hastalığın zamanında veyahut zor ve müşkil bir duruma düştüğün anda günahının çirkinliği görünür. Yaptığın ayıp işlerin ayıplı yüzü görünür. Hasta olmadan evvel o yaptığın günah, çirkin ve ayıplı işlerin günah olan tarafını, ayıplı olan tarafını görmezdin. Ama hasta olduğun zaman artık görmeye başlarsın. Ve dersin ki bir daha ben bunları yapmayayım.
Bundan sonra ibadetten başkaca bir şey yapmayayım. Bundan sonra Allah'ın rızasını sağlayacak, beni onun rızasına götürecek amellerde bulunayım diye kendi kendine söz verirsin. İşte bilesin ki hastalık sana rahatlıktan ve sürekli sıhhatli olmaktan daha fazla fayda verir. Çünkü insanın kendi acziyetini idrak etmesi, ona kendisinden büyük ve aciz olmayan hakiki varlığı hatırlatır. O Allah'tır aziz dinleyenler. Biz Rabbimizi, Allah'ımızı, alemlerin hükümranı olan yüce padişahı, keyfimiz yerindeyken anmayız. Rahatımız, mevkimiz, makamımız, dört dörtlükken, kusursuzken anmayız. Maalesef öyleyiz biz. Ancak zorluğa düştüğümüzde, güçlüğe uğradığımızda, müşkil bir durumda kaldığımızda onu anarız. Hem nasıl? O güçlük, o müşkilat, o rahatsızlık bizden uzaklaşsın gitsin diye. Çünkü biliriz ki o zor durumdan bizi ancak o çıkarabilir. Oysa hakiki kul, gerçek muvahhid, tevhid ehli, hiçbir halde Rabbini unutmayandır. Hatta hayatındaki zorluk ve kolaylık arasında da bu anlamda fark görmeyen kimsedir. Bu manada mesela hani şu cümleyi sarf etmek, biraz sonra söyleyeceğim cümleyi sarf etmek, bizim gibi akıllar ve idrakler için zor olsa da bir hal olarak yaşayan Allah dostları için çok mümkündür. Misalen bakınız, kahru lütfu şey-i vahid görmeyen çektiği azap, ol azaptan kurtulup insan olan anlar bizi. Anadolu tasavvufunun büyük adamlarından Niyazi Mısri Hazretlerinin bir cümlesidir bu. Kahrı ve lütfu bir tek şey olarak görmeyen azap çeker. İnsan bu dünya hayatında Cenab-ı Hakk'ın yapıp ettiği işlerden kendisine nasip olanların bir kısmını kahır diye, bir kısmını lütuf diye ayırır. Bizim bu dünya hayatında kahır dediğimiz şeyler, işimize gelmeyen şeylerdir. Rahatımızı, huzurumuzu, beden rahatımızı bozan şeylerdir. Midemizin keyfini kaçıran şeylerdir. Biz onlara kahır deriz.
Ancak bunun tam zıttında olan şeylere, zenginlik gibi, mal mülk gibi, beden sıhhati gibi şeylere de lütuf deriz. Vaka, aziz dinleyenler, bize göre bu dünya hayatını göz önüne alarak söylersek, evet, bunları böylece adlandırmamız, anlamlandırmamız doğrudur. Ama bütün bu varlığımızın esası olan Hakk'a nazaran, kahır lütufta, lütuf da kahrın içindedir. Tevhid ehli bunların ikisi arasında biraz evvel Niyazi Mısri Hazretlerinin söylediği gibi fark görmezler. Çünkü haktan gelenlerin bir kısmına kahır deyip ötelemek, yine ondan gelenlerin bir kısmına lütuf deyip beri çekmek, hakiki kullukta bir noksanlıktır. Nitekim Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin de bir şiirinde geçtiği üzere, hakikatli insan kahrın da hoş, lütfun da hoş diyebilendir. Şimdi bu cümleyi sarf ederken bendeniz de farkındayım ki, et kemik yığını içinde zavallı idraklerle yaşayan bizim gibi insanlar için şu anlattığımız şey çok zor bir şeydir. Biz henüz o idraklerde insanlar değiliz. Fakat peygamberlerin hayatına bakarsanız, Cenab-ı Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına bakarsanız, onun sahabesinin, sahabe-i kiram hazaratının, büyük imamların, şehitlerin, Allah dostlarının hayatına bakarsanız, onlar hayatlarında kahrı lütfu, lütfu kahrın içinde görmüşlerdir. Nitekim sizin şer gördüklerinizde hayır, hayır diye gördüklerinizde, hükmettiklerinizde şer olabilir manasındaki ayeti kerime ve buna işaret eden diğer hadisi şeriflerin de öz olarak söylediği budur. İşte bu 7 beyitte Cenab-ı Pir bunu söylüyorlar. Hasta olmaktan insan elbette korkar. Ama nefret etmemelidir. Çünkü hastalığın içinde nimet gizlidir. Efendim, hastalığın içinde nasıl bir nimet gizlidir? Hastalığın içinde belki beden nimeti, sıhhati gizli değildir ama akıl, idrak nimeti gizlidir. Şuur nimeti gizlidir. Bilinç lütfu gizlidir.
Hazreti Pir bunları söyledikten sonra 627. beytte her ki o bidar ter pur dert ter, her ki o agah ter ruh zert ter buyuruyorlar. Her kim çok uyanıksa çok dertlidir. Her kim daha ziyade vakıfsa yüzü onun daha çok sararmıştır, daha çok solmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki, eğer siz benim bildiklerimi bilseydiniz, çok ağlardınız, az gülerdiniz. Ebu Zer-i Gıfari bu hadis-i şerifi başka bir biçimde naklederken, sokaklara çıkıp üstünüzü başınızı yırtıp Allah'ım bizi affet, Allah'ım bizi affet diye yalvarıp yakarırdınız diyor. Şimdi Hazreti Pir bu beyitte her kim çok uyanıksa çok dertlidir derken aynı zamanda derdi çok olan çok uyanıktır diyorlar. Dert elbette mana aleminin derdidir ama bu dünyada da dört başı mamur hayat sürenlerin manadan dertli olabileceklerine çok ihtimal verilmez. Çünkü beden ve dünya rahatı gafletin esas sebebidir. İnsan, Müslüman insan Ramazan ayında oruç tutar. Biz oruç tutarız Ramazan ayında. Neden tutarız? Bedenimizi aç bırakmak. Efendim, ona rahattan, rahatlıktan ve tokluktan el çektirmek, bizde başka kabiliyetlerin işlemesini kolaylaştırır ve yoğunlaştırır. İnsanın karnı aç olduğunda gönlü daha çok hassaslaşır, aklı daha çok çalışır, idraki daha çok genişler. İşte görüyoruz ki aziz dinleyenler, derdi olan kimse daha çok uyanık oluyor. Eskiler buna agah olmak derler. Hatta bizim tasavvufumuzda pek çok tarikatin literatüründe agah ol erenler diye bir tabir vardır. Bu tabir, efendi uyanık ol, gaflete dalma. Ama bunu hani uyumak üzere olan bir insana söylemezler. Herhangi bir meselede gaflete düşen kimseye söylerler. Agah ol, yani kendine gel, kendini topla, dalıp gitme. Bu işlerin gerçek sebebi olan, bu sebeplerin müsebbibi olan, müsebbibül esbab olan Allah'ı tanı, Allah'ı gör, onu bil ki Bu gafletten, bu uykudan uyanasın derler. Beytin ikinci kısmında da her kim daha çok biliyorsa, yani hakikati daha çok tatmışsa, onun yüzü daha çok sararmıştır, solmuştur diyor Hazreti Pir.
Mesnevi ve Şerhi.